Evet, yine bir katlama sorusu ve ikizkenar üçgen. A B ile A C birbirine eşitmiş. İkizkenar bir üçgenimiz var. Bu kenarlar birbirine eşit. Başka da A B C ikizkenar üçgeni B ve C köşelerinden yukarıda görüldüğü gibi katlanmış ve A köşesinin üçgenin A köşesine ait yükseklik çizilmiştir. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Üçgen ikizkenar üçgen olduğundan dolayı A B ve A C eşit olduğundan dolayı A köşesi tepe köşesidir. B ve C de taban köşeleridir. Tepe köşesinden yani A'dan dik indirirsek buradan indirdiğimiz dikme üçgenin tabanın tam orta noktasına gelecektir. Yani şimdi ben şuraya A dersem, şuraya A diyorum. Şuraya da B diyelim mi? B diyelim. Bakalım ne olacak. Buna göre diyor ki D B üssü yani A eksi F C üssü yani B kaçtır? A eksi B eşittir soru işareti. Sorumuz buymuş. Şimdi ben şöyle bir şey düşünüyorum. Burada eğer ki bu katlanmış kısmı ben açarsam şöyle bir şey oluşacaktır. Şöyle tamam diyorum. Burası A ise şuranın da A olması gerekir. Aynı şekilde burada da bir katlama var. Burayı düzeltirsem burası B ise şurası da B olacaktır. Şimdi yüksekliği indirdiğim zaman tam ortaya geldiğine göre demek ki burası ile bu taraf birbirine eşittir. Yani iki A ile ikinin toplamı yazalım. iki A artı iki eşittir diyorum. Burası yani iki B artı beş. Yazalım hemen. iki B artı beş diyorum. Şimdi ben iki B'yi diğer tarafa iki ile sağ tarafa alırsam iki B'yi sola iki A'nın yanına atıyorum. iki A eksi iki B eşittir. ikiyi de beşin yanına sağa, sağa atarsam beşten ikiyi çıkardım. üç kaldı. Yani iki A eksi iki B eşittir üç. iki ile sadeleştirirsem bu durumda A eksi B eşittir bir buçuk olur. Zaten bizden A eksi B isteniyordu. Sorumuzun cevabı bir buçuktur diyoruz. Yani B seçeneği.